Rüyada köy görmek. Rüyada köy görmek gurbete yorumlanır. Rüyasında güzel ve sevimli bir köyde dolaştığını gören uzak bir memlekete yolculuk eder. Şehirden çıkarak küçük bir köye vardığını görmek, büyük bir memuriyetten ayrılarak esnaflığa veya küçük çapta ticaret yapmaya başlayacağına delalet eder. Bir köyün içinden geçerek yoluna devam ettiğini görmek, gönül rahatlığına, rızk bolluğuna kavuşacağına delalet eder. Kendisini köylülerin arasında görüp onlarla konuştuğunu, dertlerini dinlediğini, sohbet ettiğini gören kimse, kendisinden yardım isteyen bazı kişilere mal, para ve sözle yardım eder. Kendinizi bir köyde hayvanları alınmış, ağaçları kesilmiş, ekinleri yenilmiş bir köyde görürseniz, bu sizin halkınızın fakirleşeceğine, işlerinin bozulacağına, aksini görmek ise bir köyü güzel, bolluk, bereket içinde görmek, halkınızın, köyünüzün, yaşadığınız yerin bolluk içinde, rızk içinde zenginleşeceğine delalet eder. Rüyada bir köyde gezmek, rüya sahibinin problemlerinin kısa bir zaman içerisinde bitmesine işaret eder. Rüya sahibinin maddi anlamda bazı sıkıntılar yaşayacağını ama kısa bir zaman sonra başarılı bir yolla bu dertleri arkasında bırakacağını tabir edilir. Rüyada köyde gezmenin bir başka yorumu ise rüya sahibinin amaçlarını gerçekleştirmesini, sorunlarının bitmesini, her şeyin yoluna girmesine işaret eder. Rüyada bir köyde çalıştığınızı görüyorsanız, maddi konudan ferahlamaya işarettir. Rüya sahibinin konforunun ve rahatının yerinde olmasına işaret eden bu rüya, emeklerin karşılığını da almaya delalettir. Rüyayı gören kişinin çalışkanlığı sayesinde işleri yoluna girecektir. Rüya sahibinin yaşamının yoluna girmesine yorumlanan bu rüya olumlu bir şekilde tabir edilir. Rüyada köy görmenin hayırlı, iyi veya kötü yorumları bu sizin köyü nasıl gördüğünüze bağlıdır. Gerçekten bu köy güzel, ferah, sevimli bir köy ise yorumları tamamen pozitif ve olumludur. Ama o köy karanlık, ürkütücü, terk edilmiş ve o rüyadaki hislerinizi tekrar anımsarsanız, kötü bir şekilde görüyorsanız anlamı negatif, kötü şekildedir. Uyarı rüyasıdır. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.